Hepinize merhaba. Ben Osman. Bugün sizlerle birlikte Boom Beach oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte Boom Beach oynuyoruz. Bugün yengeç açılmasını size göstereyim. Bugün yengeç açılması bitecek. Bir gün 14 saat sonra. Bu arada bakın bunları görüyorsunuz. Bunlar saldırı başlatmamış şeyler. Bu arada şöyle bakalım, dur. Şu değil. Dur. Şu Hamil, dur. Şu Hamil'in ben Hamil'in üstüne aldığımız şeyler değil. Öncelikle bak saldırımızı şöyle gösterelim. Bakayım, evet. Geçen videoda bunu çekmiştim. Bakın almıştım. Falan almıştım. Bakın aldık mı? Şimdi onun tamamını size göstereceğim. Nasıl aldım? Bu şu taş vampir kupasını nasıl aldığımı size göstereyim öncelikle. Yani bir tane şimdi size önceki timimizi tanıtalım. Sonra gidelim ana üstün başlanları tanıtacağım. Osman Tosun Kral timimize katılmayı unutmayın. Osman Tosun Kral YouTube kanalımızdır. Siz de timimize katılmayı unutmayın. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi benim timimize katılmış bulmuştu. Siz de bizim timimize katılabilirsiniz. Bakın bizim 6 tane partımız var ama burada çok olabilir. Biz de burada şey yapıyoruz. Siz de burada şey yapabilirsiniz. Öncelikle ana üstümüzü basanlara bir tane Çinli bir adam. Bir tane ana üstümüzü basan da bir Çinli. Hep aynı kişi bakın. Kaybeden şey profesör doktor geldi. Ana üstümüze alan bir tane adam gitmiş. Bir tane daha şey var. Olmatınk. 4 dişim şeyimiz üstümüzü almış. Şunu da alırız. O üste giriyoruz. Şunu değiştirelim. Şunu bir değiştirelim bakalım. O üstte seyirci buldum. Şimdi girelim bakalım. Nasıl bir adam? Ay bu adam çok güçlü. Yok bu da olmaz. Yengeç aşamasına bakmadan önce ben şimdi yengeç aşamasını size göstereceğim. Yengeç aşaması bakalım. Ya şimdi önce yapmadan önce internet yine ağır, interneti vallahi kıracağım. Bıktım yani. Neyse şey yapalım ama internet yine ağırlaşıyor. Yani Turkcell'i kullanıyorum. Yani Turkcell, genel Turkcell'i kullanmıyorum. Türk Telekom, yani Turkcell'i kullandım. Turkcell de çok iyi bir internet değil. Neyse ben şimdi şunu tanıtmadan önce yengeç açımızın 10 dakika nasıl geldi size onu göstereyim. Önce yengeç açımızın şimdi. Yengeç açımızın nasıl şu taş vampir kupası nasıl aldım ve yengeç açımızın 10 dakika nasıl tamamladım şimdi onu göstereyim size. Hadi bakalım göstereyim.
Land ahoy!
Embarking. Splendid.
Blocking.
Splendid.
Evet, görmüş olduğunuz gibi yengeç aşamasını nasıl aldığımı gösterdim size hep ama video sessiz oldu. Bu arada çok bayağı çok çekeceğiz videomuzu. Yengeç aşamasını nasıl almıştık onu size gösterdim. Şimdi yengeç aşamasına gelmeden şunu nasıl alacağız? Ama internet yine internet yeter artık, neyse. Video şey telif gelmiş, neyse biz şimdi nasıl alalım? Öncelikle ben şu top biraz açayım. Tamamdır abi. Şimdi bugün şu topu indirelim. İndir abi. Tamam, top yok. Yok ol. Yok ol. Aramızdan ayrılır mısın? Tamamdır abi, yok oldu. Sen gel. Şimdi sen bizim aramızdan ayrılıyorsun. Tamamdır abi. Ama şu toplar bizi zorlayacak. Dur şunu sen, tamam. Askerlerini çağırdım şimdi.
Şuraya kadar gelirseniz sevinirim. Tamam. Doktor çabuk gel. Doktor T gel buraya. Doktor T. Neyse Firuze Doktor için Doktor T diyorum. Doktor T. Şimdi şurayı nasıl yapacağım biliyor musun? Şu bizi engelleyebilir. Evet. Buraya da geliyoruz ve vurma lan orada. Lan oraya gitme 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 gitme. Hayır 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 gitme oraya. Lan oraya gitme diyorum sana, hayır. Hayır çok koş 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 koş. Allah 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 hayır hayır. Ay çok güzel. Neyse zaten yine daha şey ama alamadım. Hadi lütfen al lütfen lütfen hayır lütfen hayır. Aa çok da düşürdük evet. Öldük. Neyse devam edelim. Hayatımıza ver neyse. Ya interneti kıracağım ya. Bıktım. Neyse. Vallahi şimdi devam edelim ama şu yüzden internet falan demeyeyim yok videoda. Neyse çok saçmalamak istemiyorum ya. Hadi 39 o 39 tecrübe nasıl bir adam? Bu karakter kaç seviye? O 100 seviye. O kadar çok karakter güçlüymüş. Tankları da bu arada nasıl yapacağız? Şuna size söyleyeyim. Bu arada öncelikle ada karakterimi güçlen. Bu arada şimdi çiçeğimi güçlendirmek istiyorum ben. Nemi güçlendirmek şeye basmak istiyorum. Niye basayım ya? Şu de sağlıkla basmak istiyorum ama çok pahalı geliyor. Ben şu doktoru basmak istiyorum. Doktor Teyip. Yani şeyde imdat sinyali alındı. Şu açılacak yani. Ben şimdi nasıl yapacağım? Seni yengeç aşamasından sonra ona biraz sonra yine gelecek yengeç aşaması. Taş vampir kupası ve bu da bayağı güçlü olduğu için bunu alamıyorum şeyi. En yüksek puanlara bakalım. Kim almış bakalım, kimler almış. Yerel T'ye bakalım, timimize bakalım. Timimize bakalım. Muhammed Emin 8 kere 8 yengeç aşamasını getirmiş. Timimizden şimdi timimize tanıtıyoruz. Şimdi timimizde şey yapanları tanıtıyoruz. Şimdi timimizde kimler yengeç aşamasını tamamlamış? Muhammed Emin 8 tane yengeç aşamasını almış. CC Kral 66 ise 3 tane adayı 3 yengeç aşısı adasını almış. Tomar 753 ise 2 yengeç aşımızı almış. En azı Muhammed Emin. Benim arka tarafımda en yükseği benim Osman Tosun Kral. Arkadaşlar bu arada Osman Tosun Kral yazamadım. Osman Tosun Kral oldu. Bu da işte şu Osman Tosun Kral şuraya niye şuraya yazıyor? Çünkü bu arada timimize şey yapmak yasaktı. Bu arada timimize küfür falan etmek yasak. Timimize lütfen küfür falan etmeyin. Küfür filtresi bir kere kapalıdır yani. Timimize küfür etmek yasak yani. Küfür falan yazmak çok yasak. Küfür etmeyin. Küfür filtresi kapalıdır. Türde herkes katılabilir. Geride geriden gerek yok. Size de geride gerek yok. Tim şeyimiz böyle. Sen bunu değiştirebilirim. Ama değiştirmeyeyim.
Bu arada şimdi bunu da şimdi nasıl yapabilirim? Bu şeyi ne yapacağım? Bunu da şey yapmak istiyorum. Bunu yeşil yapmak istiyorum ama yeşil nasıl yapabilirim? Bunu nasıl yeşil yapabilirim? Ha, tamam, bunu yeşil yapacağım. Yeşil de çok iyi olur. Ya kaydedelim diyelim. Evet, şeyimizi değiştirdik. Şimdi rengimizi değiştirdik. Bakın şeyimiz de çok güzel oldu. Bakalım nasıl oldu, siz yorumlara yazmayı unutmayın. Ben şimdi nereye bakayım? Evet, aa, yengeçe bak. Yengeç <laughs> o suya girdi. Bu arada bunu alamak imkansız. Bu arada bunu ben bir defa denedim. Alamadım. Nasıl alacağız? Nasıl alabiliriz ki biz bunu? Ya nasıl yapalım biliyor musun? Alev silahlarına bomba atayım. Çok var ama şu anki sağlığı 108 bin. Kaç denememiz kaldı? 14 denememiz kaldı. Tam olarak bir gün 14 saat var. Bu arada havan topumuzu yükselttikten sonra şeyimi de yükselteceğim. Gideceğim. Ne yap? Şimdi bayağı şeyleri yükselteceğim. 31 tecrübeye kadar şu an gideceğim, karargahımı güçlendireceğim ama burada ağaç falan çıkmadı diyor değil mi? Bu arada şimdi Pursu DT'nin adası Pursu 9'un adası ve bunu da kalamayız. Size dur, ne kaç tane elmas çıktı? Evet, 3 tane elmas çıktı. Şu adaları bir değiştireyim. Şu 30 tecrübeyi değiştirelim. Şunu da değiştirelim. Bunu da değiştirelim. Bakalım şu 20 tecrübe olana bakayım. Bakın nasıl adam. Evet, şimdi sana geliyoruz. Sen biraz daha şeysin, biraz daha güçlüsün. Seni alabiliriz galiba. Ama tankların da var. Nasıl alabiliriz? Mayınların kaç seviye? 5 seviye. Tabi bu 27 seviye. Neyse, şimdi diğer adamı bakalım değiştirdiğimizde 29 tecrübe. Şimdi sana bakıyoruz. Evet, baktık sana. Senin adam biraz daha güçlü çünkü topların kaç seviye? 6. seviye. Mayınların hasar 78. 4 bir tecrübe şeyine bakalım. Öncelikle bir internet de çok ağır olduğu için şu videoyu. Bu arada ada bu da çok güçlü. Şimdi buna bakıyoruz ama internet yine bizi diretti. Turkcell yani Turkcell reklamını hep yapıyorlar ya. Turkcell net çok hani karargahını 15. seviye yükseltiyor. Tabi bu da çok güçlü. Güçlü de 20'lere bakalım. 20'ler çok güçsüz olabilir. 20'lerde çünkü ben hep güçsüz 20. seyir 20 şu 29 seyir olana bakayım. Bakıyoruz şimdi. Senin alan karargahın 12. seviye. Tabi sen çok güçlüsün ama yok. Seni alamayız. Seni de alamayız. Dur. Daha güzel güçsüz adam var mıdır ya? 39 tecrübe çok güçlü. 36 tecrübe. Ya da dur, 20 tecrübeye bakmıştık değil mi? Tamam, 20 tecrübeye bakmıştık. Zaten biz buna bakmıştık. O karargahını da güçlendiriyor bu adam galiba. Bu arada şey çevrilmiş olabilir. Tamam, askerlerim şey olsun. Askerlerim şimdiden şey yapabiliriz ama dur, nasıl yapalım ya şimdi. Bu arada bir elmasımı da harcamak istiyorum. Bu adam nasıl sum almış da izleyelim.
Şöyle almış adam. Abi sen de topu indirmişsin ama top nasıl indirmiş? Adam gitmiş elektrik şoku vermiş. Elektrik şokunu vermiş. Almış ve almaya çalışıyor. Ama nasıl almışsın ya? Devre ne yapmış ve gitmiş almış. O kadar kolay da almış. Şimdi kaç tecrübe bu adam? 26 tecrübe oğlum, benden çok az. Ne kolay nasıl oluyor? Nasıl yapalım size bakalım. O zaman minik şeyleri alalım. UC'lerine bakayım öncelikle. Şimdi bakmadan önce yok, bu da çok güçlü oldu, olmaz. Şimdi buna bakıyorum. Ya abi internet çok sorun çıkartıyor bana. İnternet bana çok sorun çıkartmaya başladı çünkü. Mayınları da çok güçlü. Ama nasıl alalım? Ya da durun. Şimdi şeylerin güçlerine kadar ama şeyi beklediğimiz için ne yapsak acaba ya? Onlar dolmadan mı saldırsak acaba? Bu arada şimdi öncelikle şimdi bakalım. Şimdi saldırıda bunları paylaşın bu arada sizlerle birlikte nasıl alınıyor? Barbaros Smith tırtılmış bakın. Barbaros'u şimdi ziyaret edelim bakalım nasıl olalım. Onu ziyaret edelim. Oo, bu da çok güçlüymüş yani. Karaga 12. seviye, güzel valla. Semih Savaş Gemi Kupası'nı kazanmış. Taş Devrim Vampir Kupası'nı kazanmış. Aferin sana, çok güçlüsün. Yani seni beğendim. CG bu arada aktif olmayanlar var. Aktif olmayanları size göstereyim. Bu arada aktif olmayanlar Bedirhan bize aktif değil. Bedirhan Prodüsör bize aktif değil. Mustafa Çelik bize aktif değil. Başka kimse aktif değil. Sadece Kurtarcı, CC Kral 66, bir de Osman ben aktifim, bir de Muhammed Emin aktif. Sadece Tomar 753 aktif. İki kişi sadece aktif değil bize. O kadar yani. Şimdi nasıl yapalım? Neyse videomuzun şimdi sonuna gelelim. Videomuz çok uzamasın. Videomuza çok uzun zormuş. Şimdi neyse umarım ben videomuz bu kadardı. Videomuzu tıklayın. Bu arada şimdi önce şurada ben yani size nasıl şunu da şey yapayım, evet. Bunu da şimdi denizaltı şeyini çıkardım. Neyse hadi videomuza size tıklayın ve bu videomuzda hafta sonu görüşürüz. Hafta içi de Minecraft video, hafta içi Minecraft videoları açıyoruz. Bu hafta sonu da bu videoları. Hadi videomuza tıklayın. Tıkla tıkla videomuza tıklayın.